Evet, belki de 21. yüzyılın en büyük mottosu karbon ayak izi ya da yeşil referans. Eğer karbon ayak iziniz fazlaysa karbon ayak izinizi yok etmeniz lazım. Değilse karbon ayak izinizin cezasını ya da tazminatını ödemeniz gerekiyor. Artık oraya doğru gidiyor çünkü önümüzdeki yıllarda bir küresel karbon borsası kurulacak. Bu küresel karbon borsasında ülkeler ve şirketler, hatta kişiler karşılıklı karbon alışverişinde bulunacaklar. Çok kirletenler az kirletenlere ödeyecekler, az kirletenler çok kirletenlerden para alacaklar. Ve iddia odur ki 2030 yılında kurulacak olan karbon borsası yaklaşık 30 trilyon dolara ulaşacak. 30 trilyon dolarlık bu borsanın çok önemli bir bölümünü de Çin yönetecek. Elbette Türkiye güçlü bir ekonomi, 84 milyon nüfuslu bir ülke, büyük bir pazar. Bu pazarın da bu borsadan payını alması lazım. Bunun için de elbette yapılabilecekler sınırlı. Bir defa son derece yenilenebilir kaynaklara dönmemiz lazım. Sadece bununla sınırlı değil, elbette yenilenebilir kaynakların ötesinde binaları yeşil formata getirmemiz gerekiyor. İşte bununla ilgili önemli bir zirve var. Önümüzdeki günlerde 7 Kasım'da düzenlenecek olan Yeşil Binalar ve Şehirler Zirvesi 2022 sıfırın inşası başlığını taşıyor. Bu zirvede belediye başkanları, bakanlar, akademisyenler, sivil toplum örgütü liderleri, enerji uzmanları herkes olacak ve bu zirveyi biz de takip edeceğiz. Bu zirvede hedef alınan bazı göz önüne alınması gereken değerler var, kriterler var. Bunları konuşacağız. Bu arada Türkiye'de yeşil binaların yapımı ya da yeşil kentlerin inşası konusunda ne durumdayız diye soracağız. Bunları konuşmak üzere Çevre Dostu ve Yeşil Binalar Derneği Başkanı Mehmet Sami Kılıç bizimle birlikte. Hoş geldiniz Mehmet Sami Bey.
Hoş bulduk.
Biraz kendinizden bahsetmenizi istiyorum. Sizin müthiş bir kariyeriniz var. Böyle neredeyse hayatınızın üçte birini Amerika'da geçirmişsiniz ve bu uğurda çalışmışsınız. Yani neredeyse kendinizi yeşil emisyon borsasına ya da yeşil dünyaya adamış durumdasınız. Tabii yaptığınız işin gereği olarak herhalde sanıyorum daha çok.
Evet. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim.
Ne demek?
1,5 yıldır yaklaşık benim için de çok önemli, ülkemiz için de çok önemli olan Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği'nin başkanlığını yürütüyorum. Ondan öncesinde kendim inşaat yüksek mühendisiyim. Uzun seneler Amerika'dan sonra dünyanın çeşitli yerlerinde 20 yılı aşkındır inşaat sektöründe çalışıyorum. 2018'den bu yana da Türkiye'de bir fiil uluslararası bir proje yönetim firması olan Turner International'da ülke direktörüyüm.
Evet.
Beraberinde, yani inşaatla beraber bir değer katmak adına sürdürülebilirliği de temin etmeye çalışıyoruz açıkçası.
Temin et. Evet. Peki zirveden biraz bahsedelim. Sonra yeşil bina konsepti üzerinde ayrıca konuşacağız. 7 Kasım'da nasıl bir zirve düzenleyeceksiniz? Bu zirvede neler konuşulacak? Keynote speaker'lar hangi konular üzerine odaklanacak? Kimler katılacak? Nasıl bir forum olacak size göre?
Sizin de bahsettiğiniz gibi 7 Kasım tarihinde Swiss Hotel'de olacak olan etkinliğimiz, zirvemizin ana teması sıfırıninşası.
Evet.
Yani karbonsuzlaşmaya gitmenin yolu, bu yoldaki engellerin masaya yatırılması ve bunun konuşulması. O sırada da uluslararası dünyada da neler oluyor, onu da uluslararası konuşmacılarımızdan öğreneceğiz. Sayın Bakanımızı bekliyoruz. Sayın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum Beyefendi'yi de bekliyoruz. Şu anda programında son dakikaya kadar bakacağız. Onun dışında tabii Sayın Fatma Şahin hanımefendi de açılış konuşmalarında olacak.
Hatta birkaç Büyükşehir Belediye Başkanı da katılacak.
Kendi konuşmasını yapacak. Ama onun dışında 40 konusunda uzman hem yerel hem uluslararası önemli konuklar olacak. Yani diğer dünya yeşil konseylerinden başkanları da gelecek. İtalya başkanı olsun, Avrupa'nın başkanı olsun, Amerika'daki başkan videolu katılacak ama diğerleri burada olacak. Buradaki ana başlıklarımız 5 ana konu var. Bir tanesi yaşanılabilir binalar konusu. Diğeri finansmanın nasıl olacağı. Yani finans dünyası yeşil binalara nasıl bakıyor? Sadece enerji verimli olması yeterli mi yoksa sertifikasyon da için içine girecek mi?
Evet.
Karbonsuzlaşmayı konuşuyoruz. Herkes karbon ayak izini konuşuyor ama bunun nasıl olacağı, önümüzdeki konular nedir? Engel var mıdır? Bunları masaya yatıracağımız bir oturum daha olacak. Onun dışında bunun tabii bir de malzeme ayağı var.
Evet.
Sadece inşaat sırasındaki karbon veya binanın yaşam döngüsündeki karbon salınımı değil, o malzemelerin de oraya gelene kadar nasıl üretildiği ve onun dünyaya etkisinin de önemi olduğu için malzeme konusu da ayrı bir panelde konuşulacak.
Değil.
Bunların hepsi açıkçası bir günde toparlanacak konular. Bunun sonunda da bir çıkarım yapıp bu konunun önemini, evet, bu konunun önemini aslında ülkemizde haykırmaya, sesini yükseltmeye çalışacağız.
Bir politika metni çıkacak ortaya.
Yani burada artık bu bizim bir anayasamız olacak. Yani artık eskiden biraz daha gönüllülük durumuna, esasına dalıydı.
Esasına dayalıydı.
Şimdi artık bunun anayasa olduğunu, mecburiyete dönüştüğünü ve ülkemizin nerede olduğunu da burada göstereceğiz.
Bir mecburiyete dönüştü. Tabii.
Peki biraz derneğinizden bahsetmenizi istiyorum. Derneğin kuruluş amaçları, hedefleri ve şu ana kadar yaptıkları ile ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Evet, derneğimiz 2007 yılında Ali Nihat Gökyiğit Beyefendi'nin öncülüğünde, evet, onu da vardı.
Tema Vakfı Başkanı değil mi?
Tekfen İnşaat'ın da kurucu başkanı ve 25 kurucu yönetim kurulu üyesi beraber kurdular.
Evet, tek evet.
Amaç uluslararası kriterler ve sürdürülebilirlik kriterleriyle birlikte hem mevcut binanın dönüşümü hem de yeni binaların yapıldığı zaman bu kriterlerin ışığında yapılmasını oluşturan bir ekosistem yaratmak.
Evet.
Bunu yaparken de tabii ki sadece bir sertifika sistemi olarak görünmese de biz dünyada şu anda beynelmilel sertifikalarında Türkiye'deki hem denetleyicisi hem bilirkişisi oluyoruz ve onlarla devamlı bir dirsek temasımız da oluyor. Yani oradaki sertifikasyonu Türkiye'deki ayağı gibi düşünebilirsiniz. Ta ki Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın yakın bir zamanda YES-TR'yi çıkarması gibi. Bu bina, yani lokal bir ulusal bir sertifika olarak. Buradaki amaç binaların enerji verimliliğini arttırmak ve onları kontrol etmek, denetlemek. Sadece inşaat sırasında değil, tasarımından başlayarak inşaatı ve hatta işletimini de göz önünde bulundurarak binaların çevreci minimum zararla piyasaya sürülmesini sağlayabilmek. Bunun farkındalığını yaratmak için paneller yapıyoruz, konferanslar yapıyoruz, çalıştaylarımız oluyor. Tabii ki bu tek başına olan bir şey değil. Kamu ayağı, yerel yönetimler, özel sektör, akademi, bunların hepsini bir araya getirip verimli bir çalışma ortaya çıkarıp bunu inşaat sektöründe belli bir noktaya getirmeye çalışıyoruz ve farkındalığı topluma yaymaya çalışıyoruz açıkçası.
Bir araya gidin. Evet. Peki bu derneğin ileride bir vakfa dönüşmesi söz konusu olabilir mi? Şu bakımdan soruyorum. Şimdi dernek tabii elbette kendi başına önemli bir işlev üstleniyor ama vakıflaştığı takdirde uzun yıllar sonraki kuşaklara, bu arada tabii gelir kaynaklarına da ulaşması mümkün olabilecek. Derneklerde gelir temininde büyük problemler yaşanabilir. Dolayısıyla bir dernek elbette bir sertifikasyon derneğine dönüştüğünüz takdirde bir gelir elde etme imkanınız olacak, evet, vardır. Fakat vakfa dönüştüğünüz zaman aynı zamanda diğer gelirleri de kapsayacak bir şeye dönüşebilir diye düşünüyorum. Böyle bir planınız var mı? Yani vakfa dönüşme konusunda bir çalışmanız var mı? Kafanızda yani soruyorum sadece.
Şu anda derneğimiz açıkçası kendi yağıyla kavrulabilen ve piyasaya dinamik olarak cevap verebilen bir dernek.
Büyüme konusu sonra gelecek bir konu. Yani vakıfa dönüşme konusu sonra gelebilecek bir konu belki ama şu anda gündemimizde yok.
Belki ileride olabilir.
Ama bunun nedeni de şu. Şu anda ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım çok dinamik ve konusunda ekspertiz arkadaşlar. Yani bu konuda Türkiye'de sayılı insanlar bizim yönetim kurulumuzda ve inanın yani şu çalışmayı yaparken bile çok dinamik davranarak belli kararları tak tak verip hemen hızlı bir şekilde aksiyon alabileceğimiz bir durumdayız. Çünkü gündemimiz, Türkiye'nin gündemi de bu açıkçası. İklim krizi.
Tabii.
Bunda biraz pratik olmamızın etkisi var. Yani biraz daha butik çalışıp bu konuda tek STK biziz ve ilk STK biziz. Sadece çevreye duyarlı binalarla ilgilenen tek STK olmamızın yükü zaten şu anda sırtımızda. Bu tabii dediğiniz gibi kendi kendine büyüyecek bir organizasyon.
Evet, tabii.
Biz bunun şu anda yapı taşlarını oturtturmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki şimdi yeşil bina konseptiyle ilgili böyle belki biraz karikatürize edeceğim ama eskiden işte binaların işte çevresini yeşile boyadığınız zaman oldu yeşil bina. Sonra binaların işte balkonlarına çiçekler, saksılar koyduğunuz zaman yeşilleniyordu. Sonra binaların balkonlarına ve teraslarına son dönemlerde dünyada da çok yaygın bir trend haline geldi. Örneğin Hong Kong'da, Şangay'da, şuralarda buralarda görüyoruz. İşte binaların böyle teraslarında bir tür küçük böyle korular oluşturulmaya başlandı. Bunlara yeşil bina dendi. Evet, onlar da yeşil, doğru. Yani en azından bir oksijen kaynağı olarak bir miktar katkısı oluyordu. Fakat anlaşıldı ki yeşil bina bu değil. Şimdi günümüzün yeşil bina tarifini nasıl yaparız? Yani bunlardan bağımsız olarak bir yeşil binayı kurmaya kalktığımızda ya da tasarladığımızda nasıl bir yaklaşımla ele almalıyız?
Gün geçtikçe çıta yükseliyor.
Yükseliyor.
Yani binalar toplam enerjinin %40'ını tüketiyor. Dolayısıyla bu konuya eğilmeden, yani yeşil binaya eğilmeden bu enerji tasarrufundan söz etmemiz çok zor.
Evet.
Bu binalar nasıl binalar? Bu binalar dediğim gibi tasarımdan başlayarak belli kriterlere göre, yani enerji tüketimini minimuma indiren, ısı yalıtımı olan, su kullanımını azaltan, bu ne olabilir?
Evet.
Yağmur suyunu toplayıp başka bir yerde kullanmak veya gri su dediğimiz duştaki, lavabodaki suyun arıtılıp başka yerde kullanılması gibi.
Bahçe suyunda kullanmak, evet.
Ve bunu yaparken de iç hava kalitesini, iç yaşam kalitesinden de bozmamak.
Bozmamak. Tabii.
Yani bunların dengesi önemli. Ayrıca tabii karbon salınımı, binanın ne kadar veya şehirlerin veya yerleşkelerin ne kadar karbon salınımı olduğunu hesaplayıp onu minimuma indirebilmek veya karbon ayak izini düşürebilmek. Bunların hepsi yeşil binanın görevleri arasında. Bunları yaparken tabii ki o malzemelerin de seçimi önemli. Malzemelerin nereden geldiği dahi çok önemli.
Kaynağına kadar gidiyorsunuz tabii.
Tabii ki, tabii ki. Bu binaların artık yavaş yavaş ülkemizde de belli yerlere geldiğini görüyoruz.
Keza şu anki yürürlükte bazı bu konular var. Ama eskiden
Birkaç örnek verebilir miyiz? Mesela son dönemlerde yapılan ve sizin dediğiniz bu konsepte tamamen uyan, %100 uyan birkaç bina örneği.
tabii ki.
Adını verebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok çünkü iyi örneklerden bahsediyoruz.
Tabii ki. Şu anda biz İstanbul Finans Merkezi'nde çalışıyoruz. Orada bir bina hariç gerisinin hepsinde yeşil bina ve yerleşke, yeşil yerleşke
Tabir ediyoruz.
sertifikasyonu var.
Evet.
Tabii ki Çam Sakura Hastanesi bunlardan biri. İstanbul Havalimanımız bunlardan biri. Açıkçası bu özellikle mesela hastanelerde bu konu çok önemli bir konu. İyileşme, yani bir hastanın iyileşme süresinin kısaldığını bile gösteren çalışmalar var, %12 gibi. Bunların hepsini düşündüğümüzde yani ülkemizde büyük ölçekli projeler var. Bu projelerde bunların uygulanmasında hiçbir engel yok. Çünkü şu anki mevzuat zaten bu minimum kriterleri çok rahat karşılayabilecek durumda Türkiye'de de. Dolayısıyla bu projelerde de bunları uygulamamız gayet doğal. Keza zaten ulusal sertifikasyonumuz da işin içine girerse bu iş daha da yaygınlaşacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi Çevre Bakanlığı ile bir sertifikasyon programı yürütüyorsunuz. Buna YESTR diyorlar. Bu sertifikasyon programına katılım koşulları nedir? Yani size başvurduğu takdirde süreç nasıl işliyor? Ya da birilerinin mutlak surette başvurması mı gerekiyor? Yoksa Çevre Bakanlığı inşa edilen, son dönemde inşa edilen ve nitelikli konut sayılan yerlerde bu sertifikasyonu mecburi hale getiriyor mu? Mecburi kılıyor mu?
Şimdi bu çok yeni bir sertifikasyon.
Doğru.
Biz kendi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızla bu konunun hem geliştirilmesine çalıştık hem de şu anda denetlemesini konuşuyoruz. Kendilerinde böyle bir çalışmanın olması bizi çok mutlu etti. Buradaki husus açıkçası bu lokal, ulusal sertifikasyonun topluma yayılması, evet, daha kolay yayılması, daha ulaşılabilir olması. Ama bunu yaparken de belli bir kriterin aşağısına düşmemek. Şu anda zaten yabancı sertifikalar ülkemizde çok kullanılıyor. LEED olsun, BREEAM olsun çok kullanılıyor. Ama bunlar bizim ülkemize özgü değil. YES-TR'de bizim ülkemize özgü dokunuşlar var. Bu önemli. İklimi olabilir, ne bileyim deprem bölgesi olabilir, sellerin olduğu yerler olabilir. Bunların hepsini düşünerekten hazırlanılmış bir konu. Biz bu yürürlüğe girmesindeki bazı konuları daha netleştirince bunun bundan sonraki kısmında zorunluluk olup olmayacağını konuşacağız, düşüneceğiz. Şu anda Türkiye'deki piyasa buna sıcak bakıyor ama aksiyona geçmekte zorlanıyor. Yani yüklenicilerimiz olsun, yani müteahhitlerimiz olsun, İş geliştiriciler olsun. Bu konuda hep sempatiyle bakılıyor, ilgi de var ama hayata geçerken o noktada hani eskiden gelmiş yöntemlerle inşaatları yapmaya çalıştığı için biraz orada tıkanıklığımız var. YesTR ile bunu aşacağımızı düşünüyoruz açıkçası. Yani artık lokal toplum daha doğrusu. Ben artık binamı böyle istiyorum diye zorlayınca müteahhitler de buna geçecek tabii ki.
Mecburen yapacaklar tabii.
Tabii ki şu anda önümüzde 7 milyon konutun olduğu binanın kentsel dönüşümü var. Bunların da bu kriterlere göre dönüşmesi demek senede 500 ila 800 milyar dolar bir kazanç demek ülkemize.
Elbette.
Ki dışa bağımlı bir ülkeyiz bu konuda, enerji konusunda. Yani bunlar azımsanacak rakamlar değil Ali Bey. Dolayısıyla bizim bu konudaki herhangi bir tıkanıklığı varsa da bunu test edip bakanlığımızla beraber ve çevre ajansıyla beraber
Bunu aşmamız gerekiyor.
evet aşmamız gerekiyor ki halka da bu yönden inebilsin. Ama kriterler gene yüksek kalsın ve hatta her zaman daha da yükselsin. Çünkü inşaat sektörü buna alışık. Yani her zaman çıtanın yükselmesine alışık.
Evet. Şimdi dünyada tabii siz çok yer görüyorsunuz ve çok yer gezdiniz ve çok işiniz dolayısıyla da pek çok yerde bulundunuz. Bu saydığımız kriterleri, yani yeşil bina kriterlerini ya da yeşil kent kriterlerini en iyi karşılayan ya da karşıladığını düşündüğünüz kentler hangileri? İstanbul mesela orada nereye yakın duruyor? Hangilerine yakın duruyor? Ya skaladaki yerimizi de merak ediyorum aslında doğrusunu isterseniz.
Ülkemiz sizin de söylediğiniz gibi büyük bir ülke.
Evet.
Yaklaşık yani ilk 10'da olmasına rağmen Türkiye'deki yeşil bina sayısı ülkenin ölçeği çok büyük olduğu zaman yüzde olarak düşük oluyor.
Evet.
Yani bir Balkan ülkesiyle kıyasladığınızda tabii ki.
Bir Makedonya'yla, Arnavutluk'la, Bosna Hersek'le kıyaslayamayız tabii.
Tabii ki. Ben şuna inanıyorum. Ben Amerika'da yaşadığım yıllarda bu sertifikasyonun oradan çıkmış olmasına rağmen yaşam tarzının tamamen paralel olmadığına bizzat şahit oldum. Bunu gerçekten hayat tarzına çevirenler Avrupa ülkeleri.
Evet.
Bunu bir şekilde hem sosyal hayatla da bütünleştirerek, bina bazlı bakmanın dışında hem sosyal etkileşimini her şeye bakarak yaşam tarzını değiştiren Avrupa ülkeleri. Bunun nedeni biraz da yaşam tarzına alışa gelmiş yaşam tarzı değiştirmek oluyor. Biraz önce bizim müteahhitlerimizin de bazen değiştirmekte zorlandığını söylemiştim. Onun gibi. Amerika'daki tabii sertifika en popüler sertifika çünkü çok iyi çalışılmış bir sertifika, çok iyi marketingi, reklamı yapılmış bir sertifikasyon sistemi ve çok güzel güncelleniyor devamlı. Yani şöyle söyleyeyim, ben Washington DC'de yaşamıştım. Orada üniversiteler bu konularda çalışmalarını getirirlerdi dünyanın her yerinden. İlk sene Alman Üniversitesi sıfır enerjili bina orada oluşturduğu için ödülünü kazanmıştı. İkinci sene Amerikalılar da böyle yaptı ama bu sefer o Alman üniversite yan komşusuna elektrik vererek çıtayı daha da yükseltti. Gene birinci oldu. Dolayısıyla biraz da bu kafada olan bir şey, kalpte olan bir şey.
Evet, mentaliteyle ilgili.
Bu mentaliteyle ilgili artık sempati olmanın dışında artık bununla yaşamamız gerektiğini bilmemiz gereken bir husus.
Bunun altını önemli çizmek isterim.
Peki, son sorum, son 2,5 dakikamız. Şimdi şunu merak ediyorum. Mesela Türkiye'de müteahhitler <clears throat> tabii ucuz ve kolay, çabuk üretebilecekleri inşaatın peşindeler. Vatandaşlar da güvenli, kaliteli ve işte sürdürülebilir konutların peşinde olmalı. Eğer alıcıyla satıcının çıkarları örtüşürse belki bir yerde buluşabilir diye düşünüyorum. Sanıyorum alıcılar bundan sonra şunu aramalılar. Yani ben bu binaya yerleştiğim takdirde ne kadar az su parası vereceğim, ne kadar az elektrik parası vereceğim, ne kadar az ısıtma maliyetine katlanacağım gibi şeylere bakarsalar belki uzun vadede yani çok ucuza aldıkları şeyin aslında kendilerine pahalı bir ürüne dönüştüğünü görecekler. Belki bu konuda telkinlerde bulunmak gerekir diye düşünüyorum. Muhtemelen bu zirvede zaten bunu ele alacaksınız.
Evet, çok doğru. Şimdi ofis dünyasında, ofis kiralama, satın alma durumunda işverenler bu konuda bilinçli ve artık bunu istiyor.
Evet.
Yeşil bina olsun, çünkü daha çok müşteriye ulaşmak istiyorlar. Buna istinaden müteahhitler de buna karşılık böyle ekipler oluşturmaya başladı. Türkiye'deki sıkıntı şu, biz inşaat öncesine çok zaman ayıramıyoruz. Biz direkt inşaata girmek istiyoruz.
Evet.
Yani o planlamayı, tasarımı tam zaman harcayıp yapamadığımız zaman bu konular çünkü tasarımla başlıyor. Çok önemli. Ne kullanacağınız, ne malzemesi kullanacağınız, hangi puanı nereden alacağınız sertifikasyon sisteminde.
Evet.
Bu tasarıma yeteri kadar zaman harcanmadığı zaman inşaatta sıkışıyoruz.
Tabii.
Bu sefer ilk göz ardı edilecek konu da sürdürülebilirlik oluyor. Maalesef bunu artık dediğim gibi bu konular iklim bize, dünya bize bunun sinyalini verdiği için artık bu da değişecek. Konut kısmında biraz gerideyiz. Yeşil binalar, sürdürülebilir binalarda ama yavaş yavaş onlar da oraya bu ulusal yerel sertifikamızla geçecek diye ümit ediyoruz. Biz de o konuda var gücümüze çalışmaya devam edeceğiz.
Peki, başarılar diliyoruz. Kalkmayın lütfen. Mehmet Sami Kılıç'la konuştuk. Çevre Dostu Yeşil Binalar Derneği Başkanı. 7 Kasım'da yapılacak olan önemli bir zirve var. Bu zirveye herkesi davet ediyoruz. Gerçekten alıcıysanız da, yükleniciyseniz de bu zirvede bulunmanız gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi haberlerin sonuna geldik. Birazdan son seansta tekrar karşınızdayız.